İğneme 6 tane 11/0 delika boncuk alarak başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. Ve arkada yaklaşık arka ucu şöyle elime doluyorum. Bir boncuk alıyorum. Bir boncuk atlayıp ondan sonraki boncuktan geçiyorum.
İlk boncuklarımı şu şekilde oturttum. İkinci boncuğumu alıyorum. Bir boncuk atlıyorum. Ondan sonraki boncuğumdan geçiyorum. Onları da şu şekilde oturttum. Bir boncuk daha alıyorum. Önümdeki boncuğu atlayıp son boncuğumdan çıkıyorum. Peyotemizin başlangıcını kurmuş olduk. Şimdi burada düğüm atacağım. İki tane düğüm attım. Bir boncuk alıyorum ve önümdeki boncuktan geçiyorum. Bir boncuk aldım. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk aldım ve en sondaki boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Sonuncu boncuğumdan geçiyorum. İşimi çevirdim. Çevirmeden de yapabilirsiniz. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki boncuktan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki boncuktan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum ve önümdeki boncuktan geçiyorum. Şu an 1, 2, 3 sıra yaptık. Başlangıcımız 5 sıra olacak. 2 sıra daha yapıyor.
Evet, işimi 5 sıra yaptım. Hem bu taraftan hem bu taraftan 5 sıra olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi burada işimi şöyle yan çeviriyorum. Bir tane yeşil delika alıyorum ve üstteki boncuktan geçiyorum. Yeşil boncuğumu aldım. Alttaki yeşil boncuğumdan geçiyorum. Yeşil boncuğumu aldım. Üstteki yeşil boncuğumdan geçiyorum. Alttaki yeşil boncuğumdan geçiyorum. Üstteki yeşil boncuğumdan geçiyorum. Alttaki boncuğumdan geçiyorum. Üstteki boncuğumdan geçiyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde üst sırada 25 tane yeşil boncuk, alt sırada 25 tane yeşil boncuk oluncaya kadar çalışmama devam ediyorum. Evet arkadaşlar, iki sıramda 25 tane boncuk oluncaya kadar çalıştım. Şimdi buradan geri gelmem gerekiyor. Bunun için de boncuklarımın içerisinden geri geleceğim. İpim aşağı tarafta, hemen yan boncuğumdan ve yukarıdaki boncuğumdan çıkıyorum. Onun yanındaki boncuktan ve altındaki boncuktan iniyorum.
Tekrar onun yanındaki boncuktan ve üzerindeki boncuktan çıkıyorum. Onun yanındaki boncuktan ve altındaki boncuktan iniyorum. Bu şekilde başa kadar geliyorum. Bu kısma geldiğimizde hemen birinci yeşil boncuktan alttaki ikinci yeşil boncuğa iniyorum. Buradan da alttaki birinci boncuktan üstteki ilk bakır boncuktan çıkıyorum. Şimdi aynı bu şekilde ortaya farklı bir renkle boncuk yapacağız. Buraya da ben krem rengi boncuğu tercih ettim. Hemen üstteki boncuğumdan giriyorum. Bir krem boncuk alıyorum. Alttaki krem boncuğumdan geçiyorum. Şu ucuma ipim takılmasın diye şöyle kıvırıyorum bu ucu. Bir boncuk aldım. Yukarıdaki kremden geçiyorum. Bir boncuk aldım. Aşağıdaki kremden geçiyorum. Bir boncuk aldım. Yukarıdaki kremden geçiyorum. Bir boncuk aldım. Aşağıdaki kremden geçiyorum. Bir boncuk aldım. Üstteki kremden geçiyorum. Bir boncuk aldım ve alttaki boncuğumdan geçiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu sıranın da boncuklarım 25 tane oluncaya kadar devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, ikinci rengimi de hem üst sıra hem alt sıra 25 sıra oluncaya kadar çalıştım geldim. İpim yine aşağı tarafta. Tekrar devam etmek için bu başa gelmem gerekiyor. Onun için boncuklarımın içerisinden başa kadar geleceğim. İpimin çıktığı boncuğun hemen yanındaki boncuktan ve bir üst boncuktan geçiyorum. Onun yanındaki boncuktan ve altındaki boncuktan geçiyorum. Verev verev bir şekilde ipimizi göstermeden içinden geçiyoruz. Evet, başa geldim. Burada birinci boncuğumdan geçip alttaki ikinci krem boncuğumdan iniyorum. Yanındaki krem boncuktan geçip üstündeki bakır boncuktan çıkıyorum. Saç örgümün son ayağına geldim. Onu da altın rengi boncukla yapacağım. Bir tane altın rengi boncuk alıyorum ve üstteki bakır boncuğumdan geçiyorum. Bir altın boncuk aldım. Alttaki altın boncuğumdan geçiyorum. Bir altın aldım. Yukarıdan geçiyorum. Bir altın aldım. Aşağıdan geçiyorum. Evet, aynı şekilde bu rengimi de 25 boncuk oluncaya kadar örüyorum.
Evet arkadaşlar, 3 rengimi de aynı hizaya gelinceye kadar tamamladım. Buradan artık geriye gitmiyoruz. Burada yapmamız gereken küçük bir işlem var. Saç örgümüzü örürken bu uçtaki boncuklarımız ayrılmasın, dağılmasın diye şöyle hemen bir tur içinden geçeceğim. İpimin çıktığı boncuğun yanındaki boncuktan ve üstündeki boncuktan çıktım. Tekrar iki boncuğumdan aşağıya girerek bir tur içinde dolaşmış oldum. Bu işlem boncuklarımızın dağılmamasını sağlayacak. Şimdi iplerimizi şöyle bir düzeltelim. Şimdi saç örgümüzü örelim. Herkesin bildiği şekilde bir sağdakini, bir soldakini, bir ortadakini bu şekilde atıyorum. Ve en sonunda başlangıçtaki altınım sağdan çıkmıştı. Uçta da sağdan çıkacak arkadaşlar. Krem rengim ortadaydı. Bitişte de ortada olacak. Buna dikkat edelim. Yeşil rengim soldaydı. Bitişte de sol tarafta olmasına dikkat edelim. Şu an biraz kasıyor gibi gözükse de şimdi birleştirdiğimizde bu olay düzelecek. Şöyle önce boncuklarımı bir toparlayayım. İpim altın boncuğumdan alttan çıkıyor. Şimdi iki tane krem rengi boncuğumdan geçiyorum. Daha sonra da iki tane yeşil boncuğumdan geçiyorum. Hemen buradan peyoteme devam edeceğim. Bunu bakır rengimle yapacağım. Önümdeki yeşil boncuktan geçiyorum. Bir bakır aldım. Kremden geçiyorum.
Bir bakır aldım. Altın boncuğumdan geçiyorum. Şimdi buradan bir sırada böyle geleceğim. Bir bakır aldım ve bakır boncuğumdan geçtim. Bir bakır aldım. İkinci bakır boncuğumdan geçtim. Üçüncü bakır boncuğumu aldım ve en baştaki bakır boncuğumdan geçtim. Size buralardaki sayılarımızı çok dikkatli saymanızı söylemiştim. Eğer bu ayaklarda bir eksik yaparsanız peyote denk gelmez arkadaşlar. Bu yüzden o sayıların doğru olması çok önemli. Şimdi kasılan saç örgümüzü şöyle gevşetip yerleştiriyoruz ve gördüğünüz gibi kasılmadan gayet rahat bir şekilde saç örgümüz yerleşti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saç örgümüz yerleşti. Şimdi buradan devam edeceğim. Başlangıçta 5 sıra yapmıştım peyotemi. Aralarda 3 sıra peyote çalışacağım. Evet, buraya 3 sıra peyotemi tamamladım. Tekrar saç örgümüzün ayaklarına başlayacağız. Bunda dikkat etmemiz gereken yine aynı hizaya yeşilin gelmesi, ortaya kremin, üst kısma da altın rengin gelmesine dikkat edeceğiz. Yeşil rengimle başlıyorum. Bir yeşil boncuk aldım. Üstteki boncuğumdan geçiyorum. Bir yeşil boncuk aldım ve alttaki boncuğumdan geçiyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci başlangıcımızı da böyle yaptık. Aynı burada yaptığımız gibi yeşil ayak, krem rengi ayak, altın ayağı tamamlıyoruz. Tekrar saç örgümüzü yapıp birleştiriyoruz. Araya 3 sıra bakır rengi peyote yaptıktan sonra bir üçüncü turu yapıyoruz ve ondan sonra bilekliğimizin kapama kısmına geleceğiz. Evet arkadaşlar, ben işimi tamamladım. Sonda bırakmış olduğumuz ip var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu iple de eğer bileğinize tam oturmuyorsa dilediğiniz ölçüde peyotenizi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Hem buradan hem buradan. Ben ölçtüm. Benim bileğime tam geldi. Uzatmam için gerek kalmadı. Ama sizler mutlaka arkada bir 15 santimlik ip bırakarak başlayın ki yetişmediği takdirde oradan ilave yapabilirsiniz. Ben burayı sıkılaştırmıştım. Şimdi hemen buradan ipimi kesiyorum. Şimdi kapamamı takacağım. Evet, işimizi tamamladık. Tam 3 kez saç örgüsü çalıştık. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Dileyenler sadece bir tane saç örgüsü çalışıp iki tarafını peyote ile uzatabilir arkadaşlar. Bugün böyle farklı bir çalışma yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir de kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.